Ne haber? Nasılsınız? Umarım olabildiğince iyisinizdir. Bu oturduğum binanın bahçesi ve ben bütün binanın ortak kullanımında zannediyordum. Meğerse sadece giriş kata aitmiş ve bayağı atarlı çıkışlarım da olmuştu. Şunun altında bayağı pahalı kalaslar var. O kalasları bahçeye koyup ondan sonra da o kalaslar ne diye sorulunca da size ne benim kalasım falan deyip böyle bayağı <laughs> bahçe ortak kullanımda zannediyorum ya diyorum, bana niye, sana ne yani diyorum. Meğerse benim değilmiş ya, bize bana da ait değilmiş. Neyse, giriş katla konuştum. Şu köşeyi bana ayırır mısınız dedim ama bana ayırdıkları köşe, yani evet dediler ama ayırdıkları köşe yaklaşık bir metre yüksekliğinde moloz dolu. Şimdi yine sokaktan bulduğum kazma, kürek ve levye falan ile burayı adam etmeye çalışacağım. Şu ağaçların buradan çıkması gerek. En azından kökünden söküp kenara kaydırmayı deneyeceğim. Olacak mı başka acaba?